Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kardeşim Yunus'la beraber korku yok. Cinli binaya geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Videomu likelamayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Videomu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi gelelim bakın arkadaşlar. Şu an cinli. Bu her yer cinli arkadaşlar. Mardin'deyiz. Bak şurada bir ağaç arasında gösterebilsem. Çok korkunç arkadaşlar. Abi öyle bir korkunç var ya.
Evet. O zaman geçelim. Geçelim içeriye girmeye.
Hayır. Evet arkadaşlar bakın şurada bir şeyler kırılmış.
Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Ben gidiyorum.
Aa, arkada vallahi ses geldi arkadaşlar. Burada bir top var.
Hani? Oha hakikaten.
Elleme elleme.
Ne olabilir? Burası şey.
Böyle bir top. Oraya attım, korkmayın arkadaşlar, ben attım.
2 saattir buraya geliyoruz.
Durun. Gelelim arkadaşlar buraya doğru.
Arkadaşlar hiç abone olmayın.
Abone olun. Gel Yunus. Bakın. Ay ağaca bak. Abi orada bir şey mi var?
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar burası normal bir yer değil.
Arkadaşlar yine iki
Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın tekrardan arkadaşlar. Burası çok korkunç bir yer. Siz oradan bir like, abone atın. Arkadaşlar 28 aboneyiz. Hadi be, bizi 29 yapabilirsiniz. Evet.
30 olalım arkadaşlar. 30.
Arkadaşlar. Şu an, arkadaşlar şu an sesler geliyor. Bakın duyuyorsunuz. Duyuyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar. Lan, lan telefon düştü lan. Allah Allah. Nerede ya?
Aha. Aha vallahi gördüm telefonu. Arkadaşlar çok kötü sesler geliyor. İyi ki sizi buldum. Lan o ne sesi?
Tövbe tövbe.
Abi yemin ederim bir yerde ses geldi ama. Arkadaşlar şu an belki net göremiyorsunuz. Biz size tekerleri çekiyoruz. Hiç kusura bakmayın. Arkadaşlar ama öyle bir korkunç bakın. Ay. Arkadaşlar sesler geliyor.
Abi git bu çocuğa.
Gel arkadaşlar şu ağaca.
Arkadaşlar biraz kurtulmamız lazım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar Yunus'un aynısını gördüm. Yunus sen de gördün değil mi? Gördün değil mi Yunus sen de?
He he gördüm.
Senin aynısı.
Tövbe tövbe.
Oha Yunus'un aynısı. Lan. Arkadaşlar şu an Yunus'un aynısı beni kovalıyor. Arkadaşlar kaçın. Arkadaşlar cin. Evet arkadaşlar. Cin. Arkadaşlar şu an Yunus'a kaçıyoruz. Tamam gel gel buraya gel. Arkamızda şu an. Evet. Bakın Yunus'un aynısı yemin ederim abi. Lan Yunus kaçsana. Elimi tutsana. Arkadaşlar yemin ederim şu an cin. Vallahi gelelim şuraya. Arkadaşlar bakın. Yunus'un aynısı. Bakın Yunus da burada arkadaşlar. Bakın Yunus'un aynısı burada. Yunus ise burası. Yusra gel buraya. Lan Yusra yok oldu. Lan harbi Yusra yok oldu. Allah belanı Yunus kaç. Yunus aynısı. Lan kaç gidiyor. Hayır. Evet arkadaşlar şu an inanılmaz. Efsane bir yerdeyiz arkadaşlar. Yunus'un aynısı. Bakın. Issız bir yerdeyiz arkadaşlar. Duyuyorsun sesi ama Yunus burada. Bismillahirrahmanirrahim. Yunus. Lan Yunus'un. Ay. Lan. Lan. Arkadaşlar şu an Yunus'un aynısı Allah belan. İki Yunus da canlandı. İkisi de cinli arkadaşlar.
Arkadaşlar ikisi de gitti. Şu an inanamıyorum. Çok kötü bir yerdeyiz. Arkadaşlar.
Lan Hasan pençesi.
Cini gördü.
Pençesi.
Aptal o arabaya insin. Arkadaşlar orada. Oradalar.
İşte bu sefer pençesi.
Koşuyorlar. Vallahi koşuyorlar. Yemin ederim arkadaşlar koşuyorlar.